Efendim şimdi konuğum fizyoterapist Hakan Kaymaz. Hoş geldiniz sevgili Hakan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Geçtiğimiz hafta Nazan Hanım'ın burada ufak hamlelerle bir tedavisine başladınız.
Evet. İlk seansını yapmıştık.
Sıkıntı neydi? Evet, ilk seansı yaptık. Sıkıntı neydi?
E, sıkıntısını direkt kendisinden dinleyelim. Sonra ben teşhislerini söyleyeceğim.
Tamam.
Ondan sonra
Benim bel fıtığı, boy, e, sırt fıtığı ve boyun fıtığı rahatsızlıklarım vardı. Hakan Hoca'ya geldiğimde sol ayağımın üzerine hiç basamıyordum. Boynumu sağa sola çeviremiyordum. Mesela şu şekil duruyordum. Çünkü böyle dik durduğumda şu sırt böyle kürek kemiğimin iki arası ağrı yapıyordu. Şu an e, sol ayağımda uyuşma yok. Kafamı çok rahat sağa sola hareket ettirebiliyorum.
bir gösterin boynunda. Saçı ben şöyle arkaya atayım hatta. Çok pardon. Bir gösterin.
Şimdi dönebiliyor musunuz?
Boyundaki farkı bir gösterin.
Şu an bakın
Şöyle iyice çevirin. Aha.
Vay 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 maşallah.
Evet.
Hayır, sanki geçen
ağrı yok.
Sırtı gösterin.
haftadan bu haftaya parlamış Nazan Hanım.
Sırtı gösterin. Bakın.
Ay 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 ay.
Bunların hiçbirini.
Evet, yapamıyordum ve dediğim gibi şöyle duruyordum geçen hafta.
Sırtı gösterin.
Çünkü böyle durduğum an ağrı başlıyordu.
Bir de ayağa kalkın.
Şu an o ağrı da çok minicik kaldı. Bir iki seans sonra daha iyi olacağıma inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Müthiş. Müthiş bir şeyden.
Eğilmeye bir de bakalım. Mikrofonu bırakalım.
Eğilemiyordunuz değil mi öne doğru?
Kısıtlı, çok kısıtlıydı.
Evet.
Hı hı.
Yani şu
Şu an
Var mı hiçbir şey?
kadardı, şu an bu kadar.
Hı hı.
daha iyi, daha iyi diyorsunuz.
Hı hı.
Peki e, ne yaptınız Nazan Hanım'a e, ve bundan sonra ne yapması gerekiyor?
Şöyle hemen iskelet üzerinde anlatayım. Şöyle biraz yan oturun. Heh. Ee, omuz seviyelerimiz farklıydı. Ee, sağ, evet.
Bakın geçtiğimiz haftaki görüntülerde bu kadar dönebiliyordu. Bakın yüzünün e, bakışı değişti resmen.
Evet.
Çok sıkıntısı vardı geçen hafta.
Sağ omuzumuz sola göre aşağıdaydı. Şöyle trapezin üst parçası, dipte romboidler var. Biraz Latince terim kullanıyoruz.
Evet.
Ee, bunlar ger gergindi.
Biraz daha çevirebilir misiniz? Ya da ayağa kalksın, ters dönsün. Siz isterseniz öyle.
Ayağa kalksın. Olur.
Ters dönebilir misiniz kameraya doğru? Sırt. Gelin gelin lütfen. Gelin yanıma lütfen. Şöyle tam dönün.
Dön yüzünüz.
Evet. Ha, evet.
Böyle mi? Peki. Şöyle. Trapezin üst parçası, orta parçası bir de romboidleri aşırı gergin. Zaten kendisi söylüyordu. İlk bir iki seansta bir şey yapamadık çünkü çok ajiteydi. E, teknik uygulatmıyordu. Kürek kemiklerinde sağ tarafı aşağıda, solu yukarıdaydı. Burada e, özellikle boyun üzerinden e, C altı yedi ve T bir segmentlerini açtık e, manevrayla. Daha sonra bu üst trapez ve e, orta trapezi de e, fasyal release şeklinde gevşettik.
Hı hı.
E, agresif yöntem de uyguladık çünkü çok gergindi. Kaç yıllık ağrılardı bunlar?
yirmi beş yıl.
Tamam, dönüp oturun isterseniz.
yirmi beş yıllık ağrılardı. Biz bu şekilde e, manevralarla hem sırt üzerinden hem kürek kemiği üzerinden bütün omurgayı ve bütün iskeleti aslında biz seansa almış olduk ve sonuçlar da bu şekilde ortada.
Ortaya çıkmış oldu.
Evet.
Gerçekten e, tebrik ediyorum. Geçmiş olsun. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi.
Çok daha iyi.
Yani rahat uyuyabiliyorum. O, o benim için çok önemliydi.
Evet.
Sağa sola dönerken bir ağrıyla uyanıyordum. Şu an o ağrı da yok.
Ay çok zor. Çok zor. Çok güzel. Buna çok sevindim. Peki siz bizden sonra de devam ettiniz mi?
Tabii devam ettik. Dört seans yaptık. Dört koca seans yaptık. Bu arada kilosu da değişmiş, bana söylemişti. Ne kadar bir kilo değişimi oldu?
Evet.
Hareket kabiliyeti arttığı için.
Şu an bir kilo verdim dört günde.
Oo, bravo.
İnanamadım yani.
Evet.
Bravo, hareket arttı
Sabah gelirken kalktım.
Hareket kabiliyeti arttı tabii.
tabii.
O da ister istemez biraz kiloyu aşağı çekti.
Ay çok güzel, çok sevindim. Şimdi bugün ne yapacağız?
Bugün kendisine bir şey yapmayacağız.
Tamam.
Öncesi ve sonrası farkını gösterdik.
Gördük, aynen.
Daha önce yapamadıkları şimdiki yaptığını gösterdik.
Harika.
Duygularını aldık. Bu kadar.
Duygularını aldık. Geçmişler olsun efendim. O zaman bir başka hanımefendiyi davet ediyorum hemen. Şimdi onun tedavisinde sıra. Sağ olun Nazan.
Hakan hocama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ
Sağ olun.
Geçmiş olsun, şifa olsun.
olun.
Ne demek.
Sağlığıma kavuştum diyebilirim.
Ay ne kadar güzel. Çok sevindim. Kendinize iyi bakın sevgili Nazan. Çok mersi. Buyurunuz. Ve hemen bir başka hanımefendi geliyor. Zülfiye Hanım mı geliyor acaba? Zülfiye Hanımcığım merhabalar. Boyun fıtığı var kendisinin. Hoş geldiniz ablacığım, nasılsınız?
Buyurun oturun.
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Mersi, buyurunuz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin.
Ne zamandan beri var boyun fıtığımız?
Evet.
Bir senedir.
Bir senedir var. Şöyle bir bakalım, boyunu bir çevirin. Hangi hareketlerde kısıtlığımız var? Çok pardon. Döndü. Döndürebiliyor musunuz?
Döndüreyim de zor.
Evet, dönemiyor.
Dönemiyor yavrum, oh.
Şuradan sonrasında sıkıntı var.
Evet.
Başka hangi hareketlerde zorlanıyoruz?
Mikrofonu elimize alabilir miyiz Zülfiye Hanımcığım, buyurun.
Tabii. Yani böyle çok rüzgar oldu mu, açık oldu mu ağrı hemen başlıyor ceyran.
Cereyanda kalınca sıkıntı oluyor. Ne zamandan beri var bu boyun fıtığı?
Bir senedir var devamlı.
Belde var mı bir şey?
Belimde bazen oluyor da her zamandır bel fıtığım var.
Bel fıtığı da var.
Evet. Bir de bacağıma.
Başka bir şey var mı? Ağrı nerede oluyor tam olarak bana gösterin.
Tam şu.
Hı hı. Peki.
Boyunda.
Peki. Hiçbir şey yapmayın siz. Hı hı.
Biraz kilonun da etkisi olabilir mi acaba hareket şeyinde?
Kaç kilodayız?
Kaç kilosunuz Zülfiye abla?
Vallahi yüz, yüz on altı kiloyu
Mikrofonu aşkım. Mikrofona yüz on altı kilodan indiniz mi?
Buyurun gelin.
indim yüze.
Heh. yüz kilo musunuz şu anda?
Evet. Eksik birim.
Daha da yine biraz vermemiz gerekebilir.
Aşkım daha da inmen lazım. Buyurun sandalyeyi alalım.
Buyurun gelin, sandalyeye gelin. Hemen bir bakalım boyun için. Sırtta bir şey var mı?
Bu tarafta.
Aha, bu tarafta kürek kemiğinde var.
Tam küreğimde.
Peki kollara vuran uyuşma var mı?
Bunda oluyor.
Bunda oluyor. Nereye vuruyor gösterin.
Şuraya.
Peki şuraya vuruyor. Hemen segmentini kontrol edelim. Serbest bırakın. Evet. Burada bir kilitli segmentimiz var. Serbest bırakın. Hiçbir şey yapmayın siz.
Allah.
Bana bırakın. Evet.
Bir derin nefes aldı sanki ama.
Gevşeyin iyice. Gevşeyin. Şimdi şurada da bir segmentimiz var. C beş altıda. Hemen şöyle buraya da bir manevra uygulayacağız. Siz gevşeyin. Derin bir nefes alın. Serbest bırakın. Peki.
Zaten ekseri oradan oluyor.
Evet. Burada kilitli. Yine şurada iki kürek ortasını tabii biraz bir
Nasıl, nasılsınız? Açıldı mı biraz acaba?
Biraz.
açmamız oldu. Kolda bir yoklayın kendinizi. Buradaki uyuşma ne durumda?
Azalış oldu mu?
İyi yani azaldı.
Peki bir de gelin sırt üstüne bir tane yapalım. Gelin şöyle sırt üstü yatın. Bir de sırt için bir tane yapacağız.
Buyurunuz.
Kulunç dediği bölgede ağrıları var.
Evet. Çıkarmayın.
Sırt üstü yatın sadece.
Ha sırt üstü.
Evet, sırt üstü yatın.
Sırt üstü gel şöyle bir çıksın üstüne. Oh.
Böyle mi?
Evet, yüzünüz yukarıda olsun, sırt aşağıda olsun.
Dönebilecek misiniz Zülfiye abla?
Dönün.
Dönerim.
Heh, dönün.
Dön aşkım.
Peki.
Evet.
Heh, dönün şöyle. İyice, iyice, iyice.
Lütfen evde kendiniz uygulamayınız. Bunun özellikle altını çiziyoruz. Ee, kendisi fizyoterapist Hakan Kaymaz'ın.
Zaten böyle hiç yatamıyorum akşam.
Evet, artık daha rahat yatabileceksiniz.
Bu tedaviler zaten kişiden kişiye değişir değil mi Hakan Bey?
Tabii ki kişisel olması gerekiyor. Yani şey gibi değil. Hani bir klasik hastanede bir A dört kağıdına on tane egzersiz yazılıyor. Her insana veriliyor. Serbest, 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 serbest.
Azıcık geri çıkayım.
Heh. Tamam. Bireysel olması gerekiyor. Biz şimdi sırtta, boyunda kilitli olan bölgeyi bulup manevrayla o kilitlenmiş yeri
Evet.
Bak götürdüm.
Pütürledi mi?
Evet.
Oh nasıl rahatladın değil mi?
açalım elleri şöyle.
Vallahi sen rahatladın, ben rahatladım burada.
Açalım elleri şöyle.
Oh.
Bir de kalça bölgesine bakalım. Şöyle kamera da görsün. Yattığında Ebru Hanım siz de görebilirsiniz.
Görüyorum.
Kalça böyle, ben abartarak gösteriyorum.
Evet.
Sol pelvis öne doğru gelmiş. Bacak boy farkı var mı diye bakalım. Siz serbest bırakın, hiçbir şey yapmayın.
Var.
Evet, şöyle baktığımız zaman ayakkabının içiyle birlikte olmasına rağmen fark ediliyor. Sağ taraf diğerine göre kısa. Şöyle kalkın, bu omuz üstüne şu tarafa başımızı yatıracağız. Bir de böyle bir manevra uygulayalım. Hangi bacağa uyuşma vuruyor? Oluyor mu uyuşma iç bacakta?
Ekseri sağ.
Ekseri sağla. Bu omuzun üstüne yatacağız. Bu omuzun...
Ablacığım gel tam terse kalk otur şimdi.
Oturmaya gel.
Oturuverin.
Gel.
Hop kafayı bu tarafa koyacağım dedi.
Peki. Heh, kafayı bu tarafa koyacağız. Bu omuzun üstüne yatacağız.
Biraz seni sabah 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 sporu yaptırdık. Evet. Oradan oraya oradan oraya aldık.
Evet. Evet.
Hah. Gel tatlım benim. Hoppa.
Yan dön şimdi bu omuzun üstüne bir de.
Tamam. Hangi omza?
Evet, bu omuzun üstüne yan dönerim.
Sola doğru. E, orada dönseydi bu tarafa olmuyor. Ha, sizin hata, ya kavramanız açısından tamam pardon.
Yok, yok, yok. Tabii tabii tabii. Manevra uygulayacağım yere göre.
<laughs> Evet.
Serbest bırakın. Hiçbir şey yapmayın.
Manevraya göre. Vay vay vay.
Evet, şurada L üç dörtte kilidimiz.
Omuz ağrısı boyun fıtığı belirtisi mi Hakan Bey?
Ee, olabilir, olmayabilir. Bununla ilgili sadece M R'a bakılıp karar verilmemesi lazım.
Tabii. Bir de her ağrı fıtık da demek değildir.
Değildir. Birçok sebebi var. Bazen kas ağrısı, tendon ağrısı da fıtıkla karıştırılabiliyor. Ayrımcı diagnostik yapılması gerekiyor.
Evet.
Serbest bırakın, iyice gevşeyin. Peki. Kalkın şimdi. Genel bulgularımıza bakalım. Öncesi sonrası farkımızı görelim.
Oh. İyi misiniz?
Bir de dönün kameraya doğru.
Şöyle aşkım bir ayağa yavaşça alalım sizi.
Gel.
Hakan Bey yardımcı olursanız.
Hı hı.
Buyurun lütfen.
Sanki biraz ağrılar.
Koldaki uyuşmalara bakalım farkını, nasıl bir fark oluştu?
Yani böyle hafifçecik oldum.
Aa, dönemiyordunuz.
Hı hı.
Evet.
Mikrofon alabilir misiniz elinize acaba? Nasıl bir rahatlama oldu?
Yani böyle ağrılarım sanki hafifledi.
Döndürün boynu. Diğer tarafa döndürün. Evet. Hemen farkını görmeye başladı.
Evet, evet.
Koldaki uyuşma seviyesi nasıl?
O da hafif.
Peki sırt nasıl? Sırtta da kürek kemiğinde ağrı vardı.
Evet, orada var da o kadar.
Hı hı. Bir de yürümesini gösterelim. Yürümesini gösterelim. Bel fıtığımız da var. Ara ara yokluyor o da. Şöyle iki üç adım atalım.
Belki ördek gibi yürüyorsun.
Evet. Pelvis sol tarafta şifte.
Vallahi gelirken şu, şurayı zor yürüdünüz, şimdi daha
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
iyisiniz sanki.
Evet, hemen bir farkını gördük. Hı hı.
Peki şimdi biz burada ne yaptık? Şuraya oturtalım ablamızı. Buyurun, mikrofonu da elinize alın lütfen.
Buyurun.
Ne yaptık ve bunu kimler yapabilir? İşte yaptığınız işlemin açıklaması nedir?
Yap, yaptığımız işlem e, iskelet üzerinde hem kas hem eklem üzerinden kilitlenmiş bölgeyi önce tespit ettik. Bunu segmental olarak burada söylediğimiz gibi C altı yedi T bir e, ve C beş altıda iki tane manevra uyguladık. E, bir de sırtta uyguladık. Sırttaki yaptığımızda manipülasyon. Bu manipülasyonları uzman kişilerin yapması gerekiyor. Bu eğitimi almış insanların yapması gerekiyor. Biz iskeleti değerlendirdiğimiz zaman bütüncül değerlendiriyoruz. Yani problem sadece buradayken sadece buraya bakmıyoruz.
Evet.
Ta ayağına kadar bakıyoruz ki bu işi tetikleyen başka şeyler de olabilir.
Hı hı.
Yani buradaki ağrıyı bizim ayak tabanımızdan başlayan bir şey de tetikleyebiliyor. Evet. Bütüncül olması gerekiyor ve e, bu şekilde şimdi ilk seansını yaptık. Birkaç seans alması gerekiyor. Hemen farkını da gösterdi.
Evet.
Farkını hemen görmemiz e, yöntemin bilimselliği ve e, iyi olduğunu gösteriyor.
Gösteriyor.
Evet.
Elbette. Peki bel fıtığı yani ya da bu tarz e, rahatsızlıklar tedavi edildikten sonra tekrarlar mı?
E, şöyle bize sıklıkla soruluyor, e, tekrarlamaz. Şöyle ki mekanik tedavi siz başlattığınızda bir iki seans rahatlatıp hastayı gönderirseniz nüksedebilir. Yani tekrarlayabilir ama tedavini sonuna kadar takip ettiğimizde iskeletin bütün kilitli bölgelerini çözdüğümüzde nüksetme olmaz ve kalıcı oluyor.
Kalıcı oluyor o zaman, o da çok önemli.
Evet. Evet.
Peki boyun fıtığı olanlar mesela telefon tutmak, hani şöyle yaparız ya, ya da işte boynumuzu zorlarız bilgisayar karşısında telefon bakarken, konuşurken ne yapmalılar?
Evet.
Ne öneriyorsunuz?
E şöyle uzun süre aynı pozisyonda kalmamamız lazım. Özellikle e, burada kilo faktörü önemli. Uzun süre aynı pozisyonda kalma, kalmamak önemli. E, telefon kullanırken e, kulaklık kullanması gerekiyor. Bazı insanlar telefonla işini hallediyor.
Hmm.
Kulaklığı takıp rahat bir şekilde boyun kaslarını serbest bırakması gerekiyor. Bir önemli ayrıntı da e, genelde benim klinik tecrübeden gözlemlediğim, e, yani bizde gelen kişilere baktığımızda kadınlar daha çok göğüs solunumu yapıyor. Göğüs solunumunu aşırı yaptığımız zaman burada bizim boyun kaslarımız var.
E, zorlu inspiratuar kaslar diyoruz. Bu kaslar çok zorlandığı zaman boyun ağrısı sanki fıtıkmış gibi algılanabilir. Yine uyuşma olur, yine şey olabilir ama burada yine dediğim gibi tamamen yanlış kullanma.
Evet.
Yanlış kullanmadan olabiliyor.
Evet, evet.
Peki bu tedavi şimdi ne kadar sürmeli? Ee, neler önereceğiz kendisine Zülfiye Hanım'a?
E, kendisine şimdi ilk seansımızı yaptık. E, ondan sonra tedavisine devam edeceğiz birkaç seans. Ondan sonra yine son halini göstereceğiz. E, nasıl geldi, nasıl gitti diye. E, bu şekilde bir süreci almış olacağız kendisi.
Süreç bu şekilde devam edecek.
Evet.
Şimdi biraz rahatladınız mı şöyle omuzlarınız falan?
Rahatladım. Hiç buramı şey demiyordum yani.
Evet.
Nasıl?
Şimdi çevirebiliyorum. Bir de iç buramı yaz kış hep sarıyorum açık.
Ah canım, hep bu ondan eşarbınla geldi.
Ha, koru, koruma ihtiyacı hissediyorsun.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet.
Diyorsunuz ki ceyranda kalınca sanki tutuluyor gibi oluyorum.
Evet, azıcık rüzgar oldu mu tamam işim bitiyor.
Dol, dolaşımla ilgili eksiğimiz var. Dolayısıyla azıcık rüzgarda kalınca durum tetikleniyor.
Ha.
Evet.
Peki bu nasıl çözülür Hakan Bey?
E, buradaki e, hem kas hem eklem üzerinden hem kemikler üzerinden kilitlenmiş bölgenin sirkülasyonunu düzelttiğimiz zaman asıl bizim burada yaptığımız şey zaten sirkülasyonu düzeltmek. Vücudun kendisi gelip orayı düzeltiyor. Yani aslında otoregülasyon biz diyoruz buna. Vücut kendisi orayı onarıyor. Benim yaptığım şey sadece vücuda yön gösteriyor. Diyoruz ki bak burayı biz açtık, siz oraya gerekli müdahaleyi yapın.
Evet.
Beynin orayı algılamasını değiştiriyoruz. Yani kilitlenmiş bölgeyi açtığımızda beyin diyor ki evet öyle bir eklem varmış.
Ha.
Orada kilitlenmiş bir yer var, işte fıtık var vesaire. Oranın onarılması için komut gönderiyor.
Komut gönderiyor ve bir anda o hemen e, uyum sağlıyor.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi bunun devamını yapacağız.
Tabii ki.
E, acaba fıtık mı gerçekten hanımefendideki?
Ee, şöyle fıtık fıtık bulgularımız var.
Yoksa tutulma mı?
Ciddi kas bulgumuz da var. İkisi birbiriyle karıştırılmış olabilir ama e, zaten teşhisinde de fıtık var.
Evet.
Evet, teşhisinde de fıtık var.
Siz raporlarını önceden gördünüz, röntgenlerini gördünüz.
Evet, evet, tabii, tabii.
Evet.
Hem bel fıtığı var hem de e, şeyleri var tetkiklerde.
Kışın zaten hep kalın şeyler sarıyorum.
Kışın.
Yoksa
O da çok rahatsız edici. Yani insan
Evet.
rahatsız ediyor.
boynunu biraz çeviremedi mi böyle gerçekten robot gibi hissediyor.
Evet.
Zor.